Arkadaşlar merhaba. Gıda mikrobiyolojisi dersinde birlikteyiz. Bugün ikinci dönemin ilk videosu. Bugün itibariyle artık ikinci döneme geçiş yaptık. Ben de genel olarak bir gıda mikrobiyolojisinde neler yaptık bir tekrar videosu olarak hazırladım. İlk 3 videom tekrar olacak arkadaşlar. İlk videom tekrar olacak arkadaşlar. Bu videoda birinci dönemin hızlı bir tekrarını yapacağız. Evet arkadaşlar, mikrobiyoloji bilimi gözle görülemeyecek kadar küçük canlıları inceleyen bilim dalıdır. Yani mikro canlılar. Mikro dediğimiz çok küçük bir boyut. Bunları incelemek için mikroskop dediğimiz cihazlara ihtiyaç duyuyoruz. Mikroskop mercek mantığıyla çalışan, merceklerle canlıyı büyüten, gözle görülebilecek boyuta getiren diyelim. O mantıkla çalışan bir cihaz. Daha çok ortaokulda fen bilgisi derslerinde, fen laboratuvarlarında mutlaka görmüşsünüzdür. Mikrobiyoloji biliminde mikroorganizmaları inceliyoruz. Bizim konumuz mikroorganizmalar. Yani gözle görülemeyen canlıların dersi bu ders. Gıda mikrobiyolojisi olunca söz konusu, gıdalarda mikrobiyoloji bilimine geçiyoruz. Bu dersin en başında bir temel mikrobiyoloji eğitimi veriyoruz öğrencilere. Temel mikrobiyoloji nedir? İşte mikrobiyoloji biliminden bahsediyoruz. Kullanılan cihazlardan, ekipmanlardan, laboratuvar ortamlarından bahsediyoruz. Yapılan çalışmalardan bahsediyoruz. Uygulanan yöntemlerden bahsediyoruz. Bu genel olarak gıda mikrobiyolojisi dersini böyle işledik. Temel mikrobiyoloji dersine öyle bir giriş yaptık. Daha sonra mikrobiyoloji biliminde bakteriler, virüsler, küfler, mayalar, algler ve protozoalar Bunlar mikroorganizma, mikroskopik canlılar. Yani küçük boyutlu, gözle görülemeyen canlılar. Bakterilerden bahsettik, anlattık. Bakterilerin ne olduğunu, işte bakterileri gram boyama, gram negatif, gram pozitif gibi türlerinden bahsettik, farklılıklarından bahsettik. İşte boyama yöntemlerinden bahsettik, görmek için kullandığımız boyama yöntemleri, çeşitlerinden, isimlerinden bahsettik. Virüsler de aynı şekilde konakçı canlılar olduğunu söyledik. Aslında cansız kabul edilen, yakın zamana kadar bu gruba girmeyen, cansız kabul edilen varlıklar ne zaman ki konakçı hücre buluyorlar, konakçı hücre buldukları zaman canlanıyorlar. Konakçı hücre buldukları zaman ne yapıyorlar? Canlanıyorlar. Yani şöyle düşünün. Normalde cansız, sizin vücudunuza girdiği zaman canlanıyor. Buna mesela COVID-19 bir virüstür, koronavirüsü örneği verilebilir. Bunu da inceledik, bitirdik. Küflerden bahsettik. İşte küflenen gıdalara örnekler verdik. Mesela ekmek, mesela işte sucuk, mesela peynir. Küf zaten günlük hayatta çok gördüğümüz, aslında gözle görülebilen canlılar diye düşünürsünüz ama o küfler bir tane küfün sonucu değil. Binlerce küfün bir araya gelmesiyle artık gözle görülebilen boyuta geliyor. Yine aynı şekilde bakteriler de öyle. Binlerce küçücük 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 bir araya gelince ne oluyor? Artık bir büyük boyuta geçiyor. Gözle görülebilecek bir boyuta geliyor. Ve bu tarz canlılar, mikroskopik canlılar, mikrobiyolojik olarak küçük canlılar çok hızlı türer. Yani ürer. Mesela normalde bir insan 9 ayda yeni bir birey çıkarıyorsa bunlar saniyede, bazıları işte dakikada, bazısı saatte, bazısı saniyenin de salisede canlanırlar. Bölünerek çoğaldıkları için çok hızlı bir şekilde çoğalıyorlar. Şöyle düşünün, normalde bir tane bakteri varsa, şu bölünüyorsa şöyle 2 oluyorsa, bunlar da bölünüp 2 oluyorsa, böyle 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 bayağı böyle bir karışık bir döngü haline geliyorlar. Böylelikle de çoğalmaları çok hızlı, takip etmeleri zordur. Daha sonra mayalardan bahsettik. Bunlar da küfler gibi bozulma etmeni oluşturan gıdalarda türlerdi. Algılar, protozoalar çok daha basit yapıdaki canlılardı. Bunlardan bahsettik. Bunların hepsini bitirdik. Zaten bu kısmı Sevda hocanız anlatmıştı. Ben anlatmamıştım bu kısımları. Benim kısmımda ne anlattık? Mikroorganizmaların günlük hayatımızda varlığından bahsettik. Günlük hayatımızda mikroorganizmaların varlığından. İşte bunlardan korunma yöntemlerinden bahsettik. Bunlardan faydalanma, çoğaltma yöntemlerinden bahsettik. Mikroorganizmaları yararlı ve zararlı, yararlı ve zararlı mikroorganizmalar Yararlı ve zararlı mikroorganizmalar diye ikiye ayırıyoruz. İşte yararlı ve zararlı mikroorganizmaların ayrıntılarından, ayrımlarından bahsettik. Böylelikle bunu da bitirdik. Daha sonra neden bahsettik arkadaşlar? Daha sonra mikrobiyal gelişmeyi etkileyen faktörlerden bahsettik. Mikrobiyal gelişmeyi etkileyen faktörler. Şöyle yazalım. Mesela bunlar su, pH, sıcaklık, nem, yani su aktivitesi de denilir ona. Ortamda bulunan gazlar, besin öğeleri, asitlik, zaten pH giriyor, besin öğeleri, ortamda bulunan gazlar, başka ne dedik? Oksidasyon, redüksiyon potansiyeli, antimikrobiyal maddeler gibi olaylardan, faktörlerden bahsettik. Bizim için en önemlisi neydi? Su, pH, sıcaklık, nem, besin öğeleri. Bunlar mikrobiyal gelişmeyi etkileyen en önemli faktörlerdi. Bunlar belli aralıklar vardı. Optimum, minimum, maksimum gibi. İşte bunların mikrobiyal gelişmeyi engellemek için yapılan önlemlerden bahsettik. Bunların hepsini ne yaptık arkadaşlar? İnceledik. Daha sonra patojen mikroorganizmalardan, koliform grubu, enterokoklar, toplam canlı mikroorganizma sayısı gibi konulardan bahsettik. Daha sonra gıdalarda mikroorganizma bulaşma kaynaklarından bahsettik. Gıdalarda mikroorganizma bulaşma kaynaklarını da şöyle düşünün. Hava, su, toprak, insan, hayvanlar, bitkiler, alet, ekipman gibi. Daha da var, ben temellerini yazıyorum. Bunlardan bahsettik. Gıdalarda bulaşma kaynaklarından bahsettik. Daha sonra spesifik konulara geçtik arkadaşlar. Spesifik konularda neydi? Et mikrobiyolojisi, süt mikrobiyolojisi, tahıl, meyve, sebze gibi ürün bazında mikrobiyoloji incelemesi yaptık. Et mikrobiyolojisini bitirdik. Süt mikrobiyolojisine geçmiştik. Sütte de peynir mikrobiyolojisine kadar geldik. Sütü genel olarak işledik. Zaten ben diğer iki videomda da süt mikrobiyolojisinin tekrarını yapacağım. Böylelikle süt mikrobiyolojisini bitirmiş olacağım.
Haftadan itibaren de zaten kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Diğer videolarımda da süt mikrobiyolojisinden devam ediyorum. Görüşmek üzere gençler.